Bir adam bataklığa düşüyor. Oradan gelip geçenleri hep çekiyor, kendisi gibi bataklığa batırıyor. Kendisi gibi birçok insanı da o bataklık içinde görünce bu defa ne oluyor? Biraz rahat ediyor. Ve diyor ki ben de bunlar gibiyim. Eğer o bataklığa düştüğü adam yalnız kendisi o bataklık içinde kalırsa, başka çevresini getirip de o bataklığa batırmazsa, her zaman milletin yaşadığı huzuru, saadeti gördükçe yani azap çekecektir. Eyvah, ben bu bataklık içinde perişan oldum. Herkes huzurlu, saadetli bir hayat yaşarken ben bu bataklık içinde bu sefil hayatı yaşıyorum der, huzursuz olur. Bu huzursuzluktan kurtulmak için ne yapar? Eli yetiştiği, yakalayabildiği kişileri o bataklığın içine çeker, onlara bakar. Ya ben de bunlar gibiyim der, biraz sıkıntısı hafiflemiş olur değil mi? Bu şekilde kendini teselli etmiş olur. Cenab-ı Hak bizleri bu fasıkların şerrinden muhafaza eylesin. Ve keza yine bir şahsın kalbinde bir ihtilal, bir bozgunluk, bir ihtilal, bir bozgunluk, bir fenalık hissi uyanırsa, bir adamın kalbinde toplumu bozmak, toplumu fenalığa götürmek hissi uyanırsa bir adamın kalbinde, o şahsın yüksek hissiyatı ve kemalatı sukut etmeye başlar. O şahsın yüksek hisleri, duyguları ve kemalatı, mükemmelliği, insanlığı yavaş yavaş yani bitmeye başlar. Yavaş yavaş sukut düşmeye başlar. O kemalat yavaş yavaş bitmeye doğru gider. O güzel hissiyat, yüksek hissiyat yavaş yavaş bitmeye doğru gider. Kalbinde tahribata, fenalığa bir meyil, bir zevk peyda olur. Artık o adam kalbinde tahribat yapmaya ve fenalık yapmaya bir meyil, kendi kalbinde bir meyil bulur. Yani artık onun kalbi onun yani tahribat yapmasını, fenalık yapmasına meyil eder. Bir zevk peyda olur. Artık tahribattan ve yıkmaktan ve bozmaktan lezzet alır. Yavaş yavaş o meyil kalbinde büyür. O tahribat yapma arzusu, o tahribattan, fenalıktan zevk alma arzusu yavaş yavaş kalbinde büyür. Sonra o şahıs bütün lezzetini, zevkini tahribata, fenalıkta bulur. Sonra o şahıs artık bütün zevkini, lezzetini tahribatta, yıkmakta, hakikaten yani fenalıkta bulur yani. Artık o adam ancak tahribat yaparsa, fenalık ederse lezzet alır. Yani bu adam Tabirde hata olmasın, pislik böceği gibi olur. O pisliğe alıştı ise artık zevkini, lezzetini o pislikten alır. Pisliğe alışan ve içinde büyüyen, yetişen bir böceği götürünüz, güzel kokuların içine koyunuz, ölür. Yaşamaz. Niye? Çünkü oraya alışmış. Oraya alışmış yani.